Merhaba arkadaşlar, merhaba sizlerle bir vlog videosuyla karşınızdayım. Bu videonun da abone olana abone olunur. Ee, şimdi abone olduğunuzda yorumlara yazın. Abone oldum, sen de bana abone ol diye. Ee, öyle öyle yapalım işte. Sonra da e, yaparız işte, videolar gelir. Ne isterseniz gelir. Zaten şimdi e, Skywars videosu yükleniyor. Onu, e, onun yüklenmesini bekliyorum. İzlerseniz memnun olurum ve like atarsanız memnun olurum. Neyse, bugünlük bu kadar. Güle güle, bay bay. Abone olana abone olunur. Pro Gaming T R hoş geldiniz. Yani Minecraft maceraları hoş geldiniz. D D D D D D.